Merhaba arkadaşlar, Brothers With Game kanalına hoş geldiniz. Ben Yasin, bugün sizlerle C S G O'nun ilk bölümüne başlıyoruz arkadaşlar. Evet, en son nerede kalmış? Bir yerde kalmamıştık en son. Botlar yok, oyunda botlar yok. İyi. C S G O'nu ben oyun tanıtımı yaptım arkadaşlar. Ben tam on dakika olduğu için dı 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 diye bir uyarı verdi bana. Aa, mesaj gelmiş. Kimden gelmiş? Ha. Böyle mesaj mı olur kardeşim ya? Türk telefonunun mesajı gelmiş. Ne yapayım yani? Videodayım kardeşim. Ağır silahlar, maharet makineler, ne seçelim? Bunu seç. El bombalarından. Bunu seç. Yeter o bize. Hemen başka bunlar bize yeter. <coughs> Herhalde bunlar bize yeter yani. Oyun efektleri manyak ya. O halde elli F P S kaldırıyor. Gel sen gel gel. Ananı seveyim yani. Abi ateş edemedim adama ya. Ne ne ne. Ne ne ne. Kötü başladık biraz. Neyse düzelteceğiz. Abi baksana oyun efektlerine. Şurayı yapmışlar fakat şunun gerisini yapmamışlar. Ne saçma bir şey kardeşim. Bir de biz bu oyuna yirmi dört lira saydık yani. İnnel kart aldım arkadaşlar. Ee, sizin için. Ve İnnel kartla oyunu da aldım. Onu da söyleyeyim dedim. Başka bir şey de zaten normal kredi kartıyla alamam. Mastercard olarak geçiyormuş. Onu da öğrendim arkadaşlar. İnnel karta buradan çok teşekkürler Mastercard'a. Yoğun teşekkürlerimi sunarım. Kardeşim ne yani ne? Abi nereden geldi o? Ora mı vardı? C S G O ne zor bir oyunmuş kardeşim ya. İki kişilik oynanmazsa olmuyor bu oyun ya. Berke'yle oynayacağım ben bu oyunu. <coughs> Ha. Saat dört gibi arkadaşlar. Ee, Berke ile oyun oynayacağız da ne oldu lan? Abi ne saçma. Şura gözüküyor fakat yapmamışlar. Bravo.
Allons-y.
K'ye basınca konuşuyorduk. Eski C S bir nokta altıda. Selamünaleyküm gençler.
All mid, all mid. Fuck you. Fuck you, mom.
Zırt low'da.
Your mom.
Neyse arkadaşlar. Aha aha. Mevzu var beyler. Hadi be. Sıçarım yapacağınız iyice ha. Az canı kalmış yarı yarıya ya. Ne yapayım? Böyle mi konuşayım? Halay mı çekeyim? Geberecek bak bu adam. Benden söylemesi. Aha geberdi. Hadi be. Helal olsun lan. Helal helal. Gelme kardeşim, lütfen gelme. Sana geliyor demeden öldün. K'ya basınca konuşuyor. Adama söyleyemeden öldü ya. Ağır silahlar. Vay adamım. Sokarım ama ya. Abi sıçarım ama ya. <laughs> Böyle bir şey olamaz ya. Adamlar acemi şansı var bende. Acemi şanssızlığı. Hadi bakın buraya kadar var. Gerisi de var. Şu adaya gitmeliyim. Fakat gidilmiyor. Ne hikmetse gidilmiyor. Allah sabır ver Allah'ım. C S bir nokta altıda böyle bir şey yok zaten. Bu, bu kadar yani efektler yüksek değil. Abi iki yüz F P S kaldırıyor ya. Bilgisayar canavar maşallah. En iyisinden alacağım. Tabancayı merak ettim. Ateş etmiyor lan bu. Vay. Ve zor durumda ol-, olsam ne olacak? Mesela gençler şöyle.
Нет, рашьте, пожалуйста, no rush.
Çıkarım ama ya.
Don't rush.
Hadi geç geç geç. Hmm, bomba kuruldu. Go go C S go. Mevzu buradaymış gençler. Allah ekber ya Allah bismillah. Anam anam. Hiç mi ölmedi? Hiç mi canı gitmedi abi? Ana otuz dokuz canı var mı? yirmi altı canı kaldı herifin ya. Ve ağır silahlarda da böyle bir sıkıntı varmış. Ya Allah bismillah, ne oldu lan? Abi ödümü patladın, ödüm bokuma karıştı. Hayvan gibi şey yapıyorsunuz ya. Of. Ne koydu ama headshot'ı ya. Kabul ediyorum beyler, headshot'ı koydu. Ana ben diğerine vurmuşum ya. Buna vuracağım ama diğerine vurmuşum ya. Ona vursaydım keşke. Neyse. No parking. Are you kidding me? Terrorist is here. Two here. Bir de park etmiş lan. Hayvan herif. Hayvan herif. Hayvan gibi şey yapıyorsunuz. Bak bak bak. Efekt, efektlere bak. Şuradan sonrası Allah. Ne Allah'a gidiyorsun. Allah'ım yarabbim ya. Neyse, önemli değil gençler. Biz oralara gitmeyeceğimiz için. Oo, oo, bara mı lan?
Hadi abi kaçakın lan.
Ya sikeceğim yapacağınızı şey ya, amına sokarım ya.
Tehlikeli atıyor lan.
Hayvan gibi şey yapıyorsunuz ya.
Geç bakalım. Tamam bakalım. Hadi bakalım. Sana güvenmiyorum. Arkanda çünkü çok yerim. Helal olsun.
Uh, guys, please, uh, kick uh, твоя мамаша.
Arkadaşlar,
Кикайте этого дебила.
Иди нахуй.
Он тебе побольше дал.
Bundan al lan. Bir kere de onu alalım.
А вы издеваетесь рашить мид, а? Нет.
C S'de iyi oynarım dersem yalan olur. Euzubillahimineşşeytanirracim. Ne vurdum ya? Ne koydum adama ya? Çarım ama ya. Ha, geberdi. Hele hele koydu Antep'le. Sikerim lan belanı. Hayırdır koçum? Sıkıntı mı var? <laughs> Nasıl iyi buldum ama beyler. Yalnız e, tabancalarımı değiştirmek zor. Abi nasıl koydum ben ikisine ya? Bir elde iki kişi aldım. İsterim oğlum ya. Yani beceri iş bu. Aa, molotov atmışlar oraya. Oradan geliyorlar kesin. Şunun içine girebiliyorsan. Oradan geliyor. O beni alır gençler. Ne dedim abi ya? Bir çekildim. Korkuyormuş lan benden. Vay.
Ne yapıyor lan? Bölüm bitsin de videoyu bitirelim gençler. Fazla uzamasın, diğer video heyecan olsun. Ve Kavana ile bir C S G O videomuz olacaktır. Onu da söyledim yakında. Terrorist win. Du, du, bu, bu. Bu sefer alacağım lan hep.
Throwing smoke.
Şunu al.
Laying down smoke. Flashbang.
İyiymiş bu. Bu da fena değil.
Incendiary. Flashbang.
Of, iyi oldu ama şimdi. Hakkını yemeyeyim. Aa, ilk başta çok iyi vurmuşum ben herife.
He's A F K.
Идут на Б, на Б идут.
Lan e, Türkçe konuşun amına koduklarım.
Ушли с Б.
Senin yapacağım ha.
Да возьми Б, вы что, ебанутые?
Adı değişip duruyor lan bu hayvanın. Helal olsun hayvan falan diyoruz da yani gene iyi aldı herif. Helal olsun lan. Götüne girelim bak.
Let's go, people. Throwing smoke. Smoke. Incendiary out. Deploying flashbang.
Bu ne lan? O neydi gençler?
Throwing flashbang.
Bu ne saçma iş ya. Ve ne oluyor mouse'a? Mouse kafayı yedi. Şu an kıpırdatamıyorum. Ama burada kıpırdatabiliyorum ne hikmetse.
Deploying flashbang.
Спасибо.
Allahu Ekber. Ananı belleyeceğim şimdi lan seni. Kaç taraflı geliyorsunuz ulan? Teke tek gelin. Abi iki taraftan da kısmı yapamıyorum.
Bomb A. Kaç taraflı geldiniz oğlum? Bu alır bak. Bu iyiye benziyor. Deagle var, alır. Deagle'lar genelde iyi olur. Ulan Deagle'la alırım lan ben o herifi. Solda. Solda. Geri zekalı yanlış yere gitti. On your left. Charlotte. Charlotte.
Fuck.
Charlotte on your left. Fuck your all of them. Fuck you.
Fuck you. Fuck your mom. Fuck your mom.
Fuck you bitch.
Fuck your little sister.
<laughs>
I was fuck your sister.
Ne oluyor lan? <laughs> Neyse arkadaşlar, videoyu burada bitiriyoruz. Beğenmeyi unutmayın ve videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bay bay. Görüşürüz. Fuck you bitch. Fuck you bitch. Kimse kalmadı. Neyse. Hadi görüşürüz gençler.